Egom ilk hadi be sen ver bir tane taktik be.
Şeyine kuş aşağı.
Kuş.
Bir tane daha kuş.
Bir kuş.
Yok, bunun kuşu bozuk.
<laughs> Bunun kuşu mu bozuk? <laughs> Ömer.
Sol göz.
Sağ göz.
Sağ göz.
Sağ göz.
Üst aşağı.
Üst aşağı. Bir daha dönmüyor ya ikinciden sonra. Bak ben yapıyorum. Hissederek bu arkadaki yıldız. Bu arkadaki yıldız. Sağının uğruna süper ender'de kalacak bu.
Zor.
<laughs> Vallahi zortladık ya.
Ender'in E.
Bak o mu bu mu?
O.
O mu bu mu dedim. O dedin bu.
Soru işareti.
Hı. Ha?
İkinci E.
Ha? İki. Ondan sonrası bu kadar.
Soru işareti.
Yok ya bundan daha yükselmez.
Ama soru işareti tam dönüyordu ya.
<laughs> Bak.
Bir tane daha. Bütün tuşlar aynı anda hepsine bas.
Hoppala.
O oyunu
Ha, Kaan ne yaptın?
Oyunu
kapattı.
Oyunu kapattı.
kapadım.
Nasıl yaptı? <laughs> Aa, destansı.
Bilmiyorum, geri açtım. Aha.
Arkadaşlar bundan sonra Ender açarken oyunu kapatırsanız destansı geliyor.
Bir arıyor. <laughs>